Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ediz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yine Sweet Bonanza'dayız. iki bin sekiz yüz T L gibi bakiyem var. Ya bilmiyorum sekiz yüz T L ile girmeli miyim ama ben bugün kendimi şanslı hissediyorum. sekiz yüz T L ile gireceğim ya. Haydi bakalım, şansımız bol olsun.
Haydi boş geçirme için. Boş geçirme. Ver bir şeyler. yüz çarpan. Çok iyi. Çok güzel. Muz gelir mi? Ah be, bir de muz gelse. Güzel ama güzel. yüz çarpan arkadaşlar. Güzel. elli çarpan da buradan geldi. Çok güzel. Çok güzel. Haydi bakalım. Güzel. Üzüm gelir mi? Üzüm. Çok güzel be. İşte bu. elli çarpan on beş, on dört. İşte bu be. İşte bu be. Oynadığım sitenin linkini aşağı bırakacağım arkadaşlar. Kesinlikle bir göz atın. İlk üyelerine de bakiye desteği sunuyorlar. Benden duymuş olmayın. Güzel. üç bin altı yüz seksen T L değil pardon üç bin sekiz yüz seksen T L kârdayız. Paramızı ikiye katladık aslında neredeyse. Ama zaten kârdayız. Ben bir daha şansımı deneyeceğim abi. Haydi bakalım. Dedim size bugün şanslı hissediyorum. Evet. Tamam olsun. Boş geçirmesin için. Boş geçirme canım. Ver bir şeyler. Ver artık bir şeyler. Haydi. Güzel. Erik ver. Erik ver artık. Tekte bırakma eriği ya. Tamam, bu nazar boncuğuydu. Bu turu unutun. Bu turu hafızadan silin. Arada böyle bir nazar boncuğu turları olur. Isınma turu diyorum ben bunlara. Bir antrenman yaptık. Hala totalde kârdayız. Çok güzel. Ah be. Birazcık daha kombomuz yüksek olsaydı. Güzel. Yine kombomuz az arkadaşlar. Yoksa çarpanlar fena değil. Çok güzel. Haydi, haydi, haydi. Nabız düşürmeden, hiç nabız düşürmeden aynı ritimde devam. Çok güzel. Çok güzel.
Nice.
Karpuz bekledim ya. Karpuz bekledim ya. Haydi boş geçirme. Çarpan ver. Birazcık daha çarpan. Bu bana yetmez. Birazcık daha çarpan.
Nice.
Haydi biraz daha çarpan istiyorum sadece.
Cool.
Birazcık daha çarpan be. Aman be.
Bir çarpan daha verse ölürdü çünkü. elli çarpan haydi. Haydi üzüm üzüm. Çok güzel. Bir şeyler daha. Güzel. Bugün ellişer çarpan yağıyor maşallah. Güzel. Paramızı tekrar iki katına getirdik. Hiç nabız düşürmeden, ritim düşürmeden aynı hızla gidiyorum. Haydi bakalım. Birazcık daha istiyorum ya kar. Güzel. beş tane free spin de ekledik cebimize. Güzel. Ama şöyle birazcık üzümü, eriği bol tutmamız lazım. Güzel. Çok iyi. Hiç olmazsa boş geçirmedik diyelim. Daha on spinimiz var. Karpuz gelir mi? Bir de çarpan. Çarpan istiyorum. Bak çarpan vermezsen hiçbir işe yaramıyor bu sizin için. Üzümü tekte bıraktı ya. Güzel. Muz gelir mi muz? Haydi boş geçirme. Boş geçirme. Ver üzümü muzu. Aa, muz tekte kaldı ya. Haydi boş geçirme. Boş geçirme. Çok güzel. Eriği ver. Ver çarpanı. Çarpan ver. Çarpan ver artık. Çarpan ver artık. Çarpan lazım. Vermedi. Bu komboya çarpan vermedi ya. Aman. bin sekiz yüz daha girin be. Ne kaybederiz? Haydi bakalım. Boş geçirme. Boş geçirme. elli çarpan yine. Çok güzel. Bugünün üçüncü elli çarpan arkadaşlar. Tamam, kombomuz az ama bu benim motivasyonumu artırmak için yeterli bir sebep. Bugünün üçüncü elli çarpanı. Demek ki güzel bir kar alıp çıkacağım. Haydi boş geçirme. Ver üzümü. Çok güzel. Ver şeker. Bir şeyler daha ver. Haydi bakalım. Hadi boş geçirme. Şu küsuratı gireceğim ya. altı yüz T L'lik bir küsuratım var ya. Onu gireceğim son kez arkadaşlar. Kar veya zarar. Bu son spinim. Güzel. Bir tane daha karpuza. Çok güzel şeyler olurdu. Haydi Sweet, boş geçirme. Boş geçirme canımın içi. Güzel, ver muzu. Muzu ver ya.
Haydi boş geçirme. elli çarpan kaçtı. Çok güzel. Ver çarpan ver. Çarpan ver ya. Girebileceğim en düşük tutarla bir daha gireceğim arkadaşlar. Vallahi. Biliyorum çünkü son bir vurgun yapmadan çıkmayacağım. Haydi bakalım. Güzel. Üzüm de gelir mi? Gelmedi. Olsun. Haydi, haydi. Boş geçirme. Boş geçirme. Hadi. Çok güzel. Erik gelir mi erik? Çok güzel. Bir de karpuz. Karpuz tekte bıraktı ya. Haydi son üç spini boş geçirme bari. Güzel. Üzüm. Üzüm be. Muz. Tekte bıraktı. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Yaklaşık e, iki buçuk bin T L falan bir kar elde, elde, elde ettik diye hatırlıyorum. Tam hatırlamıyorum küsuratı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oynadığım sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bir göz atın derim. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorum atmayı unutmazsanız da sevinirim.